Şöyle bir soru sormuş. Yaş yirmi sekiz. Kaç yıl kaza namazı kılmam gerekir? Nasıl kılacağım <coughs> hocam demiş.
Anladığımız kadarıyla bu kardeşimiz e, buluğ çağından beri namazlarını kılmamış. E, nasıl hesaplamamız gerekiyor?
Veya kılıyor da tek tük kılıyor.
E, eğer e, kılmadığı namazları tam manasıyla biliyorsa onları tespit edip onların kazasını yapması gerekir. E, peki hiç kılmadıysa e, normalde buluğ çağı vardır ki insan daha öncesinden mükellefiyetliği yoktur. Ondan önceki namazlarıyla teklif olunmayacaktır. Buluğ çağı e, ya kişinin ihtilam olmasıyladır ki erkek için bahsediyoruz. E, eğer e, bayan ise bu kişinin işte adet görmesiyle veya gebe kalmasıyladır. Ama böyle bir durum yok ise, yani ihtilam olayı yok, işte bayanlarda adet yok. E, yaş ile buluğ nedir? Yaş ile buluğ konusunda ihtilaf olunsa da Hanefi fıkhında fetva olarak verilen on beş yaştır. Gerek kız olsun gerek erkek olsun. Yani on beş yaşına kadar eğer buluğ ile, yani ihtilam ile buluğ çağına erilmemiş ise on beş yaşında artık buluğ çağına ermiş kabul edilir. Velev ki o kişi ihtilam olmasa bile, velev ki o bayan e, adet görmese bile. E, o zaman bu kardeşimiz için de söyleyeceğimiz budur. Daha öncesinde ihtilam olmuşsa, onu biliyorsa onu tespit etsin. Ama bilmiyorsa on beşi esas alsın.
Hatırlamıyorsa on beş diye kabul edebilir mi?
on beşten sonraki e, şu andaki yaşı kaçsa onu hesaplasın. Arada kaç senelik bir fark varsa o kadar senelik işte günlüğü beş namaz, altı namaz ki vitir namazı da vardır.
Evet.
Bunu da hesaplamak kaydıyla namazlarını kaza etsin. Ha, belki bir anda çok yükümlü gelecektir. Burada en azından bu kişi aslında bütün vakitlerini, yani hacet aslesinin haricindeki bütün vakitlerini kazayla geçirmesi gerekir. Ama bunu yapamıyorsa, yapamıyor ise şöyle bir e, karar alsın. Ben bütün kazalarımı kılacağım. Mevla Teala Hazretlerinin huzuruna borçlu bir şekilde gitmeyeceğim. Bu kararı alsın ve günlük olarak en azından bir günlük kazayı e, bırakmasın. Tabi bu en azı. Daha fazlasını yapabiliyorsa e, daha güzel olandır. Bu şekilde kasıtlı bir şekilde inşallah devam etsin. Rabbim e, bu kardeşimize ve bu kardeşimiz gibi olanlara da yardım eylesin.
Amin.
Ve e, kazası olup da bu kardeşimiz gibi sual sorma ihtiyacı duymayan kardeşlerimizin de böyle bir ihtiyaç içinde olmalarında bu şurada onları da ihsan eylesin inşallah.
İnşallah, inşallah hocam.